Yeni bir kombin denemeden önce dün Emel'in podyumda ağlaması hakkında ne düşünüyorsun?
Dün Emel podyumda, bak gerçekten podyumda az duracağını anladan sıkıntı çıkartıyor, ağlıyor. Ağlama sebebi bu. Ağladı ki yüksek puan verirler belki, çok üzüldüm. Yine ağlayarak falan yırttı. Yine puanı çok da kötü değildi, 13 mü? O aralar bir şey almıştı. Yine iyi, başından fazla Emel öptü otur. Hiç boşuna da ağlama. Bir Betül Böçkül olabilir misin sen? Kimse olamaz. Biz ikinciyi aramaya geldik. Dedim dur şu ikinciyi kendim seçeyim. O piti piti. Bu mu olsun bu mu olsun? Mesela bu Özde, bu Su, o piti piti, karamela sepeti. Terazi lastik, jimnastik, biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik. Betül, birinci Betül.
İkinci kim peki?
O piti piti, terazi lastik, jimnastik, biz size geldik, bitlendik. Özde, üçüncü de Su. Yine mi üçüncü? Yine mi üçüncü oldu? Kıyamam sana ben. Ne kadar acı şey ki. Hiçbir zaman doya doya moda evinde birinciliği tatamayacaksın.
Betül'cüm ben zaten 3 haftadır hafta birincisi oluyorum. Yani birincilik duygusunu tatmışım. Şampiyonluğa gelecek olursak bu sezonun tek şampiyonu var, o da benim.
Buradan hiç alışveriş yapmadım. Bir geleceğim bakacağım demiştim. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız? Çok mersi. Benim bugün Bağdat Caddesi şıklığım var. Ama ayakkabı, çanta ve takı. Elbise bakmak istiyorum ama şöyle bir gezineyim. Siyahta şansım yok. Renklerde neler var? Düz aslında sade bir renk olsun istiyorum ayakkabı ve çantayı patlatabilmek için ama şuradaki mavi kombine bir bakabilir miyim?
Emel konsepte uygun kombin ararken biz de Su'yun yanına gidelim. Nasılsın Su?
Harikayım. Sen nasılsın? Yani bana nasılsın desem bile gerisinde ben sonrasında ben böyle diyorum. Sen nasılsın? Sonuç olarak senin her 5 dakikada bir ruh halin değişebilir değil mi dış ses?
Haklısın Su ama bu durum tamamen size bağlı.
Tabii ki. Sen zaten benim yanımda olduğunda çok mutlu bir insan oluyorsun. Bu elbisemizin fiyatı kaç acaba? Bu elbisemize 130 TL. Kemeri de var ama kemer takarsam bayağı kısa olur ve benim vücuduma uygun olmadığı için böyle bir şekilde tercih ettim. Bunu da tabii ki tek bant ayakkabı da olur yazlık olduğu için. Hatta biraz daha çok yazlık yapıp dolgu topuk bile giyebilirim. Ve böyle minnoş hanım hanımcık bir elbise.
Elbisene karar vermeden önce Emel senin dün Medeni Usta'yı oyalayıp manipüle etmeye çalıştığını iddia ediyor.
Asla ve asla Emel'in kıyafeti yetişmesin diye terziyi oyalamadım. Aslında böyle bir düşünceye kapıldım ama sonra dedim ki Emel nasılsa taşıyamaz ve güzel olamaz kıyafeti. O yüzden de oyalamayı bırakayım, sabote etmeyi bırakayım. Zaten sabote etmeden bile Emel kendi kendini sabote eden bir yarışmacı. Çünkü Emel doğru bir kıyafet seçmemiş. Ben kabine gidiyorum. Karar verme aşamasına geçmek istiyorum artık ve ayakkabı çantamıza gidelim. Hadi bay bay. Kolay gelsin. Tabii ki bir şey ayırttım burada. Hemen ayakkabıcıya gidiyorum çünkü ayakkabı çok önemli.
Su kombinini ayırırken biz de Birben'in yanında alıyoruz soluğu. Aman dikkat!
Şu an maratondayım, bir dakika. Geliyorum. Tulum bana olmuyorsa ben tuluma giderim dedim ve bu bacakları bisikletle inceltmeye karar verdim arkadaşlar. Spora başladım. Bundan sonra villanın bunu alacağım. Hatta bakayım bir kalkıyor mu?
Oo, hiç ellemiyoruz. Villanın bahçesine götürmeye çalıştım ama olsun. Burada idare ederim.
Oturursan kombinini göremeyiz ama.
Çok yoruldum. Şimdi üstümde bir tulum var ama ve lakin tulumun şu yan kısımları olmadı bana. Tulumumun fiyatı 150 TL. İçimde kropum var. Çok severim. Çok bayılırım kroplara. 50 TL kropum. Muhteşem kot ceketim de şu an indirimde sadece 75 TL. 150 TL'den düşmüş.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Özde, bu elbise senin tarzından çok uzak değil mi?
Aslında bu kıyafet benim tarzım değilse sadece çok minimiş. Yani giyince anladım.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin peki?
Yine içindeki renklerden bir ayakkabı tabii ki ve yine içindeki renklerden bir zarf çantayla kombinledim.
Fiyatını öğrenelim mi?
Galiba 130 TL'ydi.
Bu elbiseyi alırsan kızlar seni yine eleştiri yağmuruna tutabilir.
Kızların eleştirebileceği bir platformda değilim. Sonuç itibariyle her gün herkes tek parça giyiniyor. Ayrıca tek parça giydiğim hani giyim, yani o kadar uzun zamandır böyle tek parça bir kombin yapmıyorum ki ben bile unuttum yani.
Sen kararını verirken biz de Elif'in kombinine bakalım o halde.
Tiril tiril tiril. Tırın tırın tırın. Ya bir şey diyeceğim. Bir insana elbise bu kadar mı çok yakışır?
Nasıl bir elbise denedin anlat bakalım Elif.
Üzerinde böyle krem tonları, siyah detayları olan çok güzel bir elbise var.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış?
Bu elbisemizin, bu şahane elbisemizin fiyatı 150 TL. Şayet ben bunu alırsam bir piknikte tercih ederdim. Bu çok benim konseptime uygun değil. Ben bir ofis ortamında, bir şirket ortamında doğum günü kutlayacağım için daha maskülen, daha klasik giymeyi tercih edeceğim. Dış ses, çok vakit kaybettik. Ben kombinime karar verdim. Kasada buluşalım.
Sen ne durumdasın Ferda Nur?
Evet dış ses, ayakkabımı seçtim ilk girdiğim mağazada. Ayakkabı uygun da iki tane çanta aldım. Hangisi kombinime daha uygun olursa onu alacağım. Bu arada ürünler gerçekten çok güzel. Çanta ve ayakkabılar, bayıldım. İlk defa geliyorum mağazaya, artık buradayım yani.
Toplamda 180 TL, size 150.
Bize 150. Ay çok iyisiniz vallahi, süper. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Ferda Nur'un yanından ayrılıp Emel'in yeni kombinine bakıyoruz. Bu elbiseyle kolyeyi kendine çekebileceğine inanıyor musun Emel?
Çeksin artık şu kolyeyi. 7 hafta oldu ya. Nerede kaldı bu kolye? Bir türlü boynuma gelmedi. Büyük bedense büyük bedenim, tarzsa tarzım. Nerede kaldı bu kolye? Artık gelsin boynuma dış ses. Üzerimde harika bir etnik kıyafet var. Rengi de çok güzel. Uçuş uçuş. Sadece ben böyle bir etnik kıyafet giymediğim için bugüne kadar altına nasıl bir ayakkabı giyeceğimi hiç bilmiyorum dış ses.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
285 TL fiyatımız. Böyle içinde tulum şeklinde oldukça şık, rahat. Ama ben mesela bunu nasıl giyerdim? Bir sandalet olabilir, mantar topuklu. Öyle bir şey giyebilirim diye düşünüyorum.
Bu mağazada başka bir kombinin var mı?
Emel Başkan kombine gidiyordu dış ses. Çünkü kıyafet aramam lazım şu an.
Emel yine farklı bir mağazaya giderken biz de Betül'ün kombinini inceliyoruz.
Karşınızda çok güzel siyah bir elbiseyleyim. Fiyatı 337 TL. Bunu da çok beğendim. Eğer bunu tercih edersem ve siyah bir stiletto yine clutch bir çantayla saçlarımı da toplayacağım. Hemen ben gidiyorum şeye. Kabine gidiyorum. Kendi kıyafetlerimi giyiyorum. Kasada beni bekle.
Kararını verdin mi?
Verdim. Haydi görüşürüz.
Sen kabine giderken biz de suyun ayakkabı seçimine bakalım.
Gördüğünüz gibi bu ayakkabı kunduramsı. Ne demek? <laughs> Kunduramsı ne demek?
Yeni bir kelime türettin sanırım.
Biliyorsun ki geçen hafta Gorece konuşuyordum. Şimdi de yeni bir kelime buldum. Kunduramsı. Yani erkek ayakkabısına benzer ama aslında kadın ayakkabısı olan bu ayağımda görmüş olduğunuz ayakkabı. Şöyle ki bu mağazada bence çok ararsam farklı modeller bulabilirim diye düşünüyorum. Bu ayakkabıyı çok beğendim. Bak çok güzel, minnoş.
Sen kararını ver, biz seni kasada bekliyoruz.
Ayakkabıma karar verdim. Şimdi ödeme zamanı. 100 TL'yi veriyorum. Buyur ablacığım. Fişimi alıyorum, ayakkabımı alıyorum ve gidiyorum. Hadi bay bay.
Evet, ben geldim. Üstüme hiçbir şey olmuyor. Tulumlara giremiyorum. Moralim bozuldu. Bu elbiseyi giydim. Bedenime buna uygun buldum. 100 liradan 50 liraya düşmüş. Sudan ucuz. Tiril tiril. Giy çık giy çık. İstediğin her yere git. Sahile git, pikniğe git, kahvaltıya git. Her yere gidebilirsin. Ben bunu seçersem jean bir ceketle kombinlerim. Ayağıma da spor ayakkabı giyer. Saçlarımı da açık bırakırım. Ben gidiyorum. Hoşça kal ses.
Özde yarım saatin kaldı ve hala kombinine karar veremedin mi?
Evet, şaka gibi hala ben de kendime inanamıyorum bulamadığıma.